McQueen'in başına gelenler benim aptallığım yüzündendi. Hepsi benim suçumdu.
Güzel, uyanmışsın.
Hem de tam zamanında.
Profesör Z, Şimşek McQueen'in ölümünü ön sıradan seyretmeni istedi.
Hala yaşıyor mu?
<laughs> Evet ama çok sürmez.
Bizi aradığın anda yola çıktık.
Ben Mater için aramıştım. Orada olmayacağı hiç aklıma gelmedi ki.
Şerif şu anda Scotland Yard'la konuşuyor.
Ve Sarge İngiliz ordusundan arkadaşlarıyla görüşüyor.
Sen bütün dikkatini yarışa ver.
Biliyorum Seli ama böyle bir şey varken ben nasıl yarışa aklımı verebilirim ki? Sir Axel Ross.
Böldüğüm için üzgünüm.
Yo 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 sorun değil.
Sana teşekkür etmek için geldim. Çünkü İtalya yarışından sonra resmen sıfırı tüketmiştim. Ama sen bana bir şans daha verdin.
Bakın ben...
Aslında bunu söylememeliyim ama dilerim bugün kazanırsın. Böylece dünyaya Alinol'ün gücünü gösterirsin.
Mater da yarışmanı isterdi.
Tamam. Mater için.
İşte geliyor.
Ne oldu?
B- bilmiyorum profesör.
Sen ne yaptın ya?
Bir şey yapmadım. Profesörle konuşuyorum. Ne dediniz Profesör Z?
Bozun onu.
Kes sesini.
Planı uygulayalım.
Anlıyorum efendim, evet.
Ne dedi ne?
Yedek plana geçecekmişiz.
Yedek plan mı?
McQueen'in pit yerine bomba koyacağız.
Yarışta tekrar pite girdiğinde McQueen artık kaçav diyemeyecek. Diyecek ki kapı.
<laughs> Hiç üzülme çekici. Zaten onu kurtaramazdın.
Dur, kurtarabilirdi.
<laughs> Ay bin tüfek.
Talep onaylandı.
Ne o? Mermilerini almayacağımızı mı sandın?
<laughs> Evet, elinde hiçbir şey yok.
<laughs> Kimmiş bakalım külüstür ha?
İyi denemeydi Mater.
Bin tüfek, bin tüfek, bin tüfek,
Talep, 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 talep.
Mater!
Hepinizi buradan çıkarmalıyım.
Vaktimiz yok. McQueen'e yardım etmelisin Mater.
Yapamam. Ben basit bir çekiciyim.
Her şey sana bağlı. Pitlere git ve herkesi oradan çıkar. Bunu yapabilirsin.
Siz ne olacaksınız?
Biz idare ederiz.
Git birkaç vurup daha al Mater. Biz idare eder miyiz? Cidden mi?
Ona gerçeği söylesem asla gitmez. Oh, bir saat tarafından öldürülmek. <laughs> Zamanının dolması dedikleri şey bu olsa gerek.
Zaman. İşte bu.
Ne yapıyorsun?
Zamanı tersine çeviriyorum. Kutupların yerini bir değiştirebilsem.
Aferin. İyi düşündün Holly.
Neden herkes yolun ters tarafından gidiyor ki?
Olamaz.
Fırla! Kökle gazı! Yarış pistine ulaşmalıyız. Şimdi en kısa yolu hesapla.